Aynen. Cenk abi, şu kasetlerini şimdi baştan çekiyorum. Ben YouTube kanalıma yükleyeceğim. Bir gösterir misin? Evet abiler, Taksim Delisi Cenk abimizle beraberiz. Namı değer Buse.
Bizi vursalar canımız acımaz da.
Kendisi de kaset hayranı. Kaset seviyor daha doğrusu bizim gibi. Senelerdir bu işe aşkla bağlamış. Bunlar ne kadar verdin toplam abi? Ne diyorsun ya? Yalnız arkadaşlar, Cenk abimizi kandırmışlar. Şuna bakar mısın ya? Bu kaset yapma.
O kadar kolay değil.
Bunu yapıyorlar. Bunu sosyal medyada, Facebook'ta da yapanlar var ama adamlar belirtiyor. Sen de her türlü şeyi dinlediğin için, aldığın için garibim sana affedersin itelemişler bunları.
Al bunu al abi.
Tüdanya sever misin? Nejat Alp arkadaşlar. Kendisi belki de en büyük Nejat Alp hayranı. Çok sever kendisini. Telefonla da görüşmüşlüğü var. Nejat Alp de tanıyor kendisini zaten. Öyle değil mi Cenk abi? Ve rahmetli Atilla Kaya'yı çok sever.
Süper ikili bu.
Böyle bir kaset almış. Ben hiç görmedim ama.
Fantazi fantazi.
Karışık sanatçılar var galiba, değil mi? Uğur abi tanırsın. Bayar Müzik, Burhan Bayar, Uğur Bayar kardeşler. Ne söylemek istersin başka müzik adına ama müzik adına? Nejat abiye falan bir söyleyeceklerin var mı? Ben bunu yayınlayacağım. Nejat abiye de atarız.
Ya kimse de para yok, hiç kimse solist de çıkamıyor, hiç kimse çıkamıyor. Ortalık o kadar kötü oldu ki Adem, insanlar aç ya.
Öyle diyorsun abi.
Çok kötü oldu Adem ortalık ya. Adem bir de ben böyle dergiler almaya başladım ya. Bu dergi de 100 lira.
E peki İngilizce biliyor musunuz Cenk Bey?
Ya bilmiyorum da. Bilgi oldu abi.
Ya var ya, diyorsun ki Lubunya'yım, şöyleyim. Karılara bakıyorsun oradan.
Dergi aldım.
Ya sen var ya sen. Ayberk abi.
Aman yeter ya.
<laughs> Ayberk abi bak bak bak. Ayberk Bey. <laughs> Seviyorsun değil mi manitaları sen var ya sen. Manitacı Cenk. Arkadaşlar senelerdir bizi kandırıyor bu Lubunya'yım, geyim diye. Bunun bizim orada Gültepe'de sevgilisi bile vardı. Burada itiraf ediyorum. Gültepe'de bunun manitası vardı bizim Roman mahallesinde. Bu da bir Türkiye'de bir ilktir bak gülüyor. Var ya sen, var ya sen. Söylemiştin bana zamanında. Cenk abimi seni çok seviyorum. Gerçekten. Hem bir kaset arşivcisi olarak hem böyle bir
Evlilik olayı yaşayamadım.
Gösteriyorum. Anladın mı Adem?
Evet abi, çekiyorum seni, şöyle çekeyim.
Yakın ol abi.
Yalnız şu konuda hak veriyorum.
Evlilik oluyor yaşıyor.
Seni kandırdıklarını, elinden daireni, süper villa, havuzlu villayı elinden aldıklarını biliyorum. Onun doğru olduğuna da inanıyorum. Bak o doğru. Seni kandırıp elinden bir şeyler aldıklarını duymadım etmedim ama tahmin ediyorum. Seni kandırdıklarını düşünüyorum yani.
İçindeki güce güven.
Güzelmiş ya. Güzel yakışmışlar.
Sana da böyle bir şey var Adem. Sen de evlen ya.
İnşallah Cenk abi. <laughs> Düğünüme gelecek misin?
Gelirim.
Coca-Cola QR kodu okut. Yazı hediyelerle karşıla.
Adem nasıl tekne?
Vay Cenk baba. Abi sen tatile çok ihtiyacın var biliyorum.
Ah sor.
Borç yok. Coca-Cola tatili çok güzel. Sen de gelsene. Yaz tatilini şimdi Setur'dan al. Yapı Kredi World'e özel 1000 TL'ye varan World puan kazan. Üstelik dilediğin gibi ödeme imkanı ve iptal güvencesi.
Oo kızı göster ya. Bak.
Bu Türk dergisi değil, yabancı öyle.
Tamam.
Adem.
Ayberk abi. Bak manitaların dergisini almış bu var ya bu. <laughs> Nasıl hoşuna gidiyor değil mi?
Öyle bakıyorum abi.
Her seçişli vazgeçiş Erkancı. Seçiş değil, doyumsuz sevgi. Ama o sevgi muzunun sonu oldu, ne haber? Limonluya da doyamam ama senin yerin bir başka.
Evet. Çekiyorum yine. Şarjım çok az kaldı Cenk abi.
Niye, ne oldu?
Bitirelim.
Çünkü yaz fırsatları var. Sen de gel ETF'ye.
Saat mi açtın onu diyor. Geliyorum, atın dedim. Hemen geliyorum. Yanar yoksa ben yapamam.
Güzel. İyi çift olmuşlar. Yani bütün çiftler birbiriyle uyumlu. Güzel dediğim o yani.
Yazı özel fırsatından gözünüzü alamayacaksınız. Tavuk burger, patates püresi, 2 adet hatşa, bir
Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim.
Algida efsane menü sadece 49 TL.
Bu pandemi döneminde bir Suriyeli kadın dadandı sana biliyorum. Onun itirafını da yapıyorum buradan.
Ne?
Suriyeli bir kadın dadandı sana.
Ee?
Seni beğeniyordu ben biliyorum. Yaşlı bir kadın. Bak bunu da söylüyorum kameralara bak. Cenk abi itiraflar itiraflar üstüne. Seni tanımıyorum zannediyor millet ama.
Tamam.
İnanılmaz bir fiyata sunuyor.
Onunla da duygusal bir şeyler yaşadığını biliyorum. Cenk abiciğim. Sen var ya sen. <laughs> Arkadaşlar kendisi gay değil. Dümen yapıyor. Bakmayın siz onun Buse'yim dediğine. Hasbas. Kobralı Cenko, kobralı. Yılan yapar kendini. <laughs> Cenk abi demek bu çiftlere bakıp böyle hoşuna gidiyor ha. Değil mi? Güzel değil mi? Cenk abi doğru diyorsun. Sana da hasta böyle manitalar Cenk abi. Arkadaşlar görüyorsunuz hiç itiraz etmedi. Ben bunun bam telini biliyorum. Ayberk abi konuşturamıyor bunu ama ben biliyorum. Çok hızlıydı Cenk abi zamanında. Sağ olsun bana da bir çay ısmarladı. Yarın ben bunu çalışırken sabah atarım abi. Ayberk abi de burada sigara içiyor.
Adem çok sıcak. Konuşturamıyorum ya.
Ne abi?
Çok sıcak.
Aynen çok sıcak ya. Evet peki başka bayanlardan sevdiğiniz sanatçı kasetini almayı aldınız dinlediğiniz Cenk Bey. Bu ne böyle oldu lan?